Sayın Başkan, atalar bize söylenecek söz bırakmamış. Allah'tan kork, milletten utan diye bir söz var. Torpil devletin kılcal damarlarına öyle bir girdi ki artık kabul edilebilir sınırların çok... Hiç şüphesiz siyasetçilerin, vatandaşlarımızın bize de talepleri oluyor.
Devam edin.
Biz de bazen ilgili birimleri, şu kardeşimiz sınava giriyor, eşitlerin birliği halinde hakkı yenmesin, bunlar olabilir. Zaten muhalefet ne der? Hakkını yemeyin der. İktidar ne der? Bunu tayin edin der. Şu benim içime oturdu. Kamunun bütün unsurlarında torpil, geçmişte de örnekler gösterdik. Adalet Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı, bekçi alımı, polis alımı ama Sayın Başkan, Sayın nokta nokta isimler okumuyorum. Van İl Müftüsü. Aşağıda isimleri yazılan hemşe, Sayın Hocam diye başlıyor. Aşağıda isimleri yazılan hemşerilerimin kurumunuzda girecekleri mülakatlarda yardımlarınızı bekler, çalışmalarınızda başarılar dilerim. Nokta nokta AK Parti nokta milletvekili. Arkadaş ya, din hizmeti ya. Peygamberimizin şu kuyudan su çekip önce köpeğe içiren adamla ilgili anekdotunu bilmeyeniniz yoktur ya. En yakınına, en yakınına yapmadığını, yapmadığı, gerçekleşmediği kuyudan su çekip köpeğe içiren insan için gerçekleşmişken, ey Diyanet İşleri Başkanı, bu torpil ilişkilerine, din hizmetlerinde ne kadar göz yumacaksın? Hiç mi Allah'tan korkunuz yok? Din görevlisi seçeceğiz, müezzin, imam, her neyse. Ya burada torpil olabilir mi? Görevin gerektirdiği niteliklere kim daha çok sahipse bu olur. Adalet Bakanı, İçişleri Bakanı'na yazıyorsunuz, yazın, lanet olsun. K P S S'de birinci olanı mülakatta eliyorsunuz. Ama Sayın Başkan, bu olmaz. Bu inandığımız İslam inancının bütün değerlerini ters yüz eder. Böyle bir şey olamaz. Ben buradan şimdi çağrı yapıyorum. Diyanet İşleri Başkanı'na, Sayın Başkan'a çağrı yapıyorum. Beni duyuyordur, Diyanet'ten biri meclisi mutlaka izliyordur. Şimdi Diyanet İşleri Başkanı'na, bu sadece e, Van müftüsüne yazılmış değil. Manisa var, bir var da var. Her il müftülüğüne bu yazılar gitmiş. Diyanet İşleri Başkanımıza sesleniyorum. Şimdi bugün bir genelge yayınla. Bütün müftülere, milletvekillerinden mülakatlarla ilgili gelen talepleri yok sayın diye bir genelge yayınlamasını Diyanet İşleri Başkanı'nın hem Allah'a hem bu millete borcu olduğunu düşünüyorum.
Öncelikle bu gece hürmetine ve biraz önce Sayın Altay'ın söylediği Diyanet İşleri Başkanlığı'na bir milletvekili arkadaşımızın gönderdiği yazının birkaç milletvekili veya bütün partilerden hangi partiden ise milletvekili arkadaşlarımızın gönderdiği yazıların yazıların bunun bir talimat olarak değil, sadece uygunsa, mümkünse diye ifade edilen bir cümle olarak değerlendirilmesi gerekir.
Bir değil. Başkanım bir değil, çok.
Eğer <laughs> ya arkadaşlar, torpil deyince, torpil deyince akla Cumhuriyet Halk Partisi gelir. Adalet Kurumu'nun, Adalet Kurumu'nun insanlar arasındaki adaleti sağlayacak en önemli kurumun, hatta açık ve net bir şekilde Cumhuriyet Halk Partisi Kongresi'nde başka partileri alıp da Cumhuriyet Halk Partilerden başkasını mı alacaktım diyen söyleyen Adalet Bakanı size aittir. Böyle bir icra makamında olan birisinin yaptığı icraatla rica makamında olan birisinin yaptığı çağrıyı birbirine benzetmek abesle iştigalden başka bir şey değildir. Torpil varsa nedir? Adı Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Bu açık ve nettir, tarihe yazılmıştır.
Torpil deyince akla C H P geliyor dedi. İyi de, iyi ki söyledi. Mesela bizim anlayışımız şu. Özdemir Özok, Türkiye Barolar Birliği Başkanı, Cumhuriyet Halk Partisi'nde kayıtlı bir üyesiydi. Anayasa Mahkemesi'ne ne kendisi görevlendirildiği zaman ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin aktif üyesiyim, bu mahkemede üye olarak bulunmam doğru değil dedi. Bir ahlak sınavı verdi, Nur Gölü'nde yatsın. Ama siz militan gibi kullandığınız İstanbul savcısını Yargıtay'a atayıp Anayasa Mahkemesi seçimlerini erteleyip adam Yargıtay'da bir kere koltuğuna masasına oturmadan Yargıtay üyesi kontenjanından Anayasa Mahkemesi'ne atadınız. Torpil böyle oluyor Sayın Elitaş. AK Parti FETÖ, adliyeden FETÖ'yü temizledikten sonra üç bine yakın hakim savcı aldınız. üç bine yakın, yanlış bilmiyorsam arkadaşlarım beni uyarsın. Ve bunların içinde üç yüzü aşkın AK Parti ilçe yöneticisi var, il yöneticisi var. Torpil böyle olur. Torpil böyle olur. Avukatları AK Parti militanı, ilçe başkanı, insan partisinin militanıdır. Bunu bir eleştiri olarak söylemiyorum. Cumhuriyet Halk Partisi, Partili yöneticiler de partilerinin militanıdır. Ama siz yargıyı AK Parti kadrolarıyla doldurdunuz. Torpil böyle olur. Rahmetli Menderes, rahmetli Menderes Nur Gölü'nde yatsın. Oğlu ticarete gir, girmek istedi, men etti. Men etti. İsmet Paşa'nın böyle örnekleri var. E sizin alayınızın yedi sülalesi ticarete girdi ya. Yedi sülalesi ticareti, alayınızı düzeltiyorum. Bir kısım AK Parti üst düzey yöneticilerinin yedi sülalesi ticaretin içinde. Buna Sayın Cumhurbaşkanı'nın çok yakınları da dahil. Bunlar devleti çürüten işlerdir. Cumhuriyet Halk Partisi'ne buradan bir nakise gelmez. Buradan attığınız çamur sizin sadece elinizi kirletir ve en büyük ayıp şu.
Teşekkür ediyorum.
K P S S'de alanında Türkiye birincisini AK Parti yandaşı değil diye, yandaşı değil diye elemek İşte bu, bunu ne Allah affeder ne millet affeder. Bir aynaya bakıp sonra
Torpil ve kayırmacılığı Sayın Elitaş alenen itiraf etti.
H D P yapıyor demedi ama.
Torpil, torpil ve ben de bunu söyleyecektim de kayırmacılıkta tabii ki nezaket kuralları işlemiş diyor. Herhalde emrediyorum bunları işe alın diyecek hali yok. Bir A K P milletvekili bu konuda anlayışınızı ve yardımlarınızı rica ediyorum diyor. Evet, torpil ve yancılık nezaket kuralları içinde isteniyor ama sonuçta sonuçlarını hepimiz biliyoruz. Teşekkür ediyorum.
bin dokuz yüz yetmiş dört yılında vergi mükellefi olmuş birisiyim. Dört tane oğlum var. Oğlumun üçü ticaretle uğraşıyor. Hayatımda askerde ve milletvekilliği döneminden başka hiç devletten maaş almadım. Bütün hayatım ticaretle geçti. Alnımın akıyla çalıştım. Ne kazandıysam terimle kazandım. Ticaret erbabını böylesine aşağılayabilmek, milletvekilleri çocuklarının, babalarının daha önceki mesleklerini devam ettirmeleri, onların alın teriyle çalışmalarını hakir görmek inanın çok üzücü bir noktadır. Bugün bu ülkede toplam çalışan sayısı yirmi dokuz milyon kişi, Bağkurlar dahil olmak üzere geriye kalan insanlar bir buçuk milyon sanayi ticaret odasına, Odalar Birliği'ne kayıtlı. Yaklaşık iki milyon iki yüz elli bin kişi esnaf sanatkarlar odalarında kayıtlı insanlar var. Onları da hakir görmek hakikaten üzücü bir nokta.
Sayın Elitaş. Evet. Sayın milletvekilleri, birleşme on dakika ara veriyorum.